Dile getirdiler, biz de dahil. Yani bu teklif bir iktidarın şimdiye kadar bu tür yasa değişikliklerinde hep yaptığı gibi bir havuç sopa ilişkisi de taşıyor ama bu seferki sopa sopa da değil, daha ağır bir şey. Türkiye'de internetle ilgili bir yasal düzenleme gerekiyor elbette. Çünkü internet medyasında, gelişen internet medyasında çalışan meslektaşlarımız gazeteci bile sayılmıyor. Birçok sorunları var. Bunlar için elbette bir düzenleme gerekiyor ama o düzenleme tabii ki bu değil. Yani dezenformasyon yasası diye bize yutturdukları seçime giden süreçte tamamen susmuş bir medya hedefliyor iktidar ve bunun için bu yasayı